Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar X D. Bugün sizlerle birlikte niye kaç gündür video gelmediğini anlatacağım. O zaman hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar neden gelmediğini anlatacağım. Bu biraz yani bir dakika sürer. Ya em, hani o deli alıp em, şey var ya, alıp bir tane Mobizen var ya. O bende şey oldu. Böyle şey vardı hani işte çalışmıyordu. Ne diyeceğimi unuttum. Çalışmıyordu. Ben de ona bir iki süre denedim yani bir iki saat. Hala olmadı. Çıldıracağım artık dedim. Ben çıldıracaktım. Bak saat kaçtan beri denedim. Ve ne yani gün oldu yani. Bu şu bugüne denk gelmiş. Şimdi biraz denk gelebiliyorum. Birazdan hatta kapanabilir yine. Yani öyle. Hani böyle işte öyle yani. Böyle ondan video gelmiyor uzun süredir. Ondan yani yapamadık. Yani o, öyle olmuyor. Ondan yapamadık. Yani öyle. <laughs> Öyle yani. Öyle. Ha, bunu koy. Lan! Yani ondan video gelmiyor. Gelmedi yani. Böyle Mobizen'de sıkıntı olduğu için video gelememişti. Yani öyle falan video sıkıntı olduğu için gelmemişti. Neyse şu oyunu oynayalım. Yani, yani üç dakika iki dakika çekip bitireceğim diye biliyorum. Yani iki dakika çekeceğim, bitireceğim. Neyse. Evet. Polis al sana bo Polis al sana bombe. Neyse. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için sizlerden çok teşekkür ederim. Aşağıdan kanalımıza bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi on dokuz abone olduğunda videomu atıyorum. O zaman bye bye. O zaman bye. Ay. O içinde neyle ışınlandı? Neyse bay bay diyorum. Kendisi kapanırsın. Evet. Bay bay. Ne oldu bay bay? Arkadaşlar bunlara ne oldu? Ben anlamadım bunu. Ne oldu şimdi?